Merhaba arkadaşlar, aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım nereye gitmiş arkadaşlar? Murat Yıldırım görüş geçirdim arkadaşlar. Yepyeni güzel Murat Yıldırım fotoğraflarını sunuyorum arkadaşlar. Murat Yıldırım görüşten neler baş verdi arkadaşlar? Murat Yıldırım ve eşinin en son yeni fotoğraflarını sizlere sunuyorum arkadaşlar. Aşk dolu Murat Yıldırım eşiyle fotoğraflarını sizlere aktardım. Murat Yıldırım ve eşini hiç böyle görmemiştiniz. Murat Yıldırım ve eşi tatile gittiler arkadaşlar. Tatilden en son fotoğrafları sizlere sundum.